Evet arkadaşlar, bu videoda da 8. sınıflar için çok önemli bir konu olan üslü sayıları göreceğiz. Üslü sayılar neydi kısaca? Üslü sayılar arkadaşlar tekrarlı çarpımın kısa yoldan gösterim şekliydi. Mesela A gibi bir tam sayımız olsun. Kendisiyle tekrarlı olarak çarpıldığında bunu üslü olarak ifade edebiliyordum. Peki nasıl yapıyordum bunu? Hangi sayı tekrarlı olarak çarpılıyorsa onu tabana yazıyordum. Sonra bu sayıdan kaç tanesi tekrarlı olarak çarpılmış? Yani burada kaç tane A görüyorum? 4 tane. O zaman üstte de 4 yazıyorum. Evet, buna A'ya taban diyordum. Üstüne yazdığımı üs veya kuvvet olarak ifade ediyorduk arkadaşlar. Peki şunlara bakacak olursak 2 üzeri 4'ü o zaman nasıl açabilirim? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 şeklinde, 2'nin kübünü de yine bu şekilde, 2'nin karesinde 2 çarpı 2 şeklinde ve 2'nin birinci kuvvetini yani 2 üssü 1'i 2 olarak ifade ediyorum. Peki arkadaşlar, burada 2'nin sıfırıncı kuvvetiyle ilgili ne söyleyebilirim? Bakın öncelikle şuradaki örüntüyü fark etmenizi istiyorum. 2'nin dördüncü kuvvetini 2 ile böldüğünüzde, yani 2'ye böldüğünüzde, şöyle yapalım. Bunu 2'ye böldüğünüzde şu ikilerden biri sadeleşiyor ve bakın 2'nin kübüne eşit olmuş oluyor. Şimdilik bunu sileceğim. Yani bölü 2 yaptığımızda 2'nin kübünü elde etmiş oluyoruz. Yani üssümüz bir azaldığında aslında sayıyı 2'ye bölüyoruz kendisine. Yani tekrarlı olarak çarpılan sayıya bölmüş oluyoruz. Yine aynı şekilde bölü 2. Ay. Bölü 2. Tekrar bunu da 2'ye bölersem 2 oluyor. Ve 2 üssü 1'i de o zaman 2'ye bölerek 2 üssü 0'ı bulabilirim. O zaman bölelim 2'ye arkadaşlar. 2 bölü 2'den cevabım tabii ki de 1 olacaktır. Peki burada arkadaşlar 2 yerine 3 verseydim veya eksi 2 verseydim sonuç değişir miydi? Yani 2'nin 0. kuvveti için, herhangi bir sayının 0. kuvveti için sonuç değişir miydi? Ona bakacak olursak kısaca en baştan almıyorum. Mesela 3 üssü 2 diyelim. 3 çarpı 3 olacaktı. 3'ün birinci kuvveti bölü 3'ten şöyle bölü 3'ten 3 olacaktı. Ve tekrar bunu 3'e böldüğümde aslında 3'ün 0. kuvvetini bulacağım. O da 3 bölü 3'ten 1 oluyor. Bunu hangi sayıyla yaparsanız yapın, tabi 0 hariç, sonuç 1 olacaktır. 0'da neden 1 olmuyor? Hemen onu da göstereyim. 0'da yani 0'ın 0. kuvveti neden 1'e eşit olmuyor? Biz buna belirsiz diyoruz arkadaşlar. 0 üssü 0 şöyle, her sayının 0. kuvveti 1'dir olarak alırsak cevap 1'e eşit oluyor. Ve 0'ın tüm kuvvetleri 0'dır. Yani çünkü 0 çarpı 0 çarpı 0 olduğu için 0'dır diye aldığımızda da 0 oluyor. O zaman şöyle bir eşitsizlik çıkıyor aslında. Yani what is that? 0 eşit 1 olmayacağı için buna belirsiz diyoruz arkadaşlar.
O zaman şöyle bir çıkarım yapalım mı? <clears throat> Hemen. O zaman şöyle bir çıkarım yapalım. Yapabiliriz. Sıfır hariç tüm sayıların sıfırıncı kuvvetleri 1'dir arkadaşlar. 1'dir diyebilirim. Evet, şimdi de tabanımız negatif olduğunda nasıl yapıyoruz buna bakalım. Şimdi eksi 3'ün dördüncü kuvveti neydi arkadaşlar? Eksi 3'ü tekrarlı olarak çarpıyorum. Peki kaç tane eksi 3'ü tekrarlı olarak çarpıyorum? 4 tane eksi 3'ü yazıyorum ve tekrarlı olarak çarpıyorum. Yine kübü böyle, karesi böyle, birinci kuvveti böyle ve sıfırıncı kuvveti zaten tüm sayıların sıfırıncı kuvveti 1 olduğu için cevap 1 oluyor. Peki bu işlemlerin sonuçlarını, yani bu üslü ifadelerin değerlerini nasıl buluyoruz? Buna bakalım. Zaten tam sayıların çarpımından hatırlayacağınız üzere öncelikle işaretini bulalım. Negatif çarpı negatif pozitif oluyor. Şöyle yapalım. Sonra pozitif çarpı negatif negatif oluyor. Ve son olarak da negatif çarpı negatif pozitif oluyor deyip cevabın pozitif olduğunu söyleriz. Sonra değerini bulalım. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. Bu da zaten 3'ün 4. kuvveti nedir? 81. Peki kübüyle ilgili yine aynı şekilde işaretini bulalım öncelikle. Negatif çarpı negatif pozitif. Pozitif çarpı negatif negatif olacaktır cevabımız. Ve yine 3'ün kübü olduğu için cevap 27. Yani eksi 27. Peki bu üslü ifadenin değerini bulacak olursak negatif çarpı negatif pozitiftir. Ve 3 çarpı 3 de 9'dur. Yine bu da eksi 3 zaten. Bu da 1. Peki her zaman yani büyük kuvvetler geldiği zaman işlemin değerini, yani işaretini bilmem için her zaman böyle açmak zorunda mıyım? Açılımını yapmak zorunda mıyım bu üslü ifadenin? Tabii ki de hayır. Çoğunuz fark etmiştir buradaki deseni, örüntüyü. Mesela çift kuvvetlerde bakın genelde pozitif ve tek kuvvetlerde de negatif oluyor. Bakın tek kuvvetlerde negatif, çift kuvvetlerde ise pozitif değer alıyor üslü ifadenin sonucu. Peki neden böyle? Hani bunu da bakalım ki mesela unuttuğumuz zaman bu kuralı bilebilelim. Neden böyle oluyor? Silemedim.
Şimdi arkadaşlar burada sayıları ikişerli olarak gruplandırıp işaretlerine bakacağım. Mesela eksi 3, eksi 3, eksi 3, eksi 3. Bakın negatif çarpı negatif pozitif oluyor. Zaten bu da pozitif oluyor ve pozitif pozitif pozitif. Peki tek kuvvetlerde nasıl yapacağım? Yine ikişerli olarak gruplandıracağım. Biri dışarıda kalıyor. Bakın pozitif, negatif, cevap negatif. Burada da ikişerli olarak gruplandırıyorum ve grupların her biri pozitif oluyor. Cevap pozitif. Yani şöyle aslında tek kuvvetlerde ikişerli olarak gruplandırdığımda dışarıda bir sayı kalıyor. Çünkü eksi 3'ten 3 tane yazdığım için veya 5 tane yazdığım zaman ikişerli olarak gruplandırdığımda dışarıda bir sayı kalıyor. Bir çarpan daha kalıyor ve o da pozitif olmasını engelliyor. Yani pozitif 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 giderken bir negatif işi bozuyor ve cevap negatif oluyor her seferinde. Bunu da kural olarak alabiliriz. Evet. Ve bu genellemeden şöyle bir çıkarım yapabiliriz. Negatif tam sayıların çift kuvvetleri pozitiftir, tek kuvvetleri de negatiftir diyebilirim. Şimdi de şunlara bakalım bir. Bu üslü sayıların, bu üslü ifadelerin değerlerini nasıl bulurum açılımını yapmadan. Şimdi eksi 3'ün 47. kuvveti. 47 tek bir sayı. O zaman işlemimin sonucu ne olacaktır? Negatif sayıların tek kuvvetleri negatif olduğu için negatif olacaktır. Ve değeri de 3'ün 47. kuvveti olacaktır. Yani negatif 3'ün 47. kuvveti. Atıyorum A gibi bir sayıysa negatif A, eksi A olacaktır. Peki eksi 7'nin 8. kuvvetine bakalım şimdi de. Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif olduğu için pozitif 7'nin 8. kuvveti her neyse artık. Şimdi de eksi 1'in ikinci kuvveti negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif olduğu için pozitif 1 olacaktır. Neden? 1'in tüm kuvvetleri zaten 1'di. Şimdi de eksi 1'in 3. kuvvetine bakacak olursak arkadaşlar, negatif sayıların tek kuvvetleri negatif olduğu için negatif 1 diyeceğim yine 1'in tüm kuvvetleri 1 olduğu için. Buradan da şöyle bir zaten biliyorsunuzdur genellemeye varabilirim. Eksi 1'in çift kuvvetleri artı 1, tek kuvvetleri de eksi 1 olacak. Ve buradan şöyle bir çıkarım yapabilirim arkadaşlar o zaman. Eksi 1'in çift kuvvetleri 1'dir, tek kuvvetleri de eksi 1'dir diyebilirim.
Şimdi de şu iki üslü ifadeye bakalım arkadaşlar. Yani eksi 7'nin karesi, eksi 7'nin karesi. Her ne kadar okunuşları aynı gibi olsa da bunların ifade ettikleri şeyler farklıdır arkadaşlar. Burada söylemem gereken bir şey var. Üs yani kuvvet sadece dokunduğunu etkiler. Ne demek istiyorum? Burada şöyle yapalım. Mesela burada iki üssü neye dokunuyor? Şöyle hemen bakın paranteze dokunuyor. O zaman parantezin içindeki ifade yani parantezi olduğu gibi etkileyecek. O da şu olacak. Eksi 7 çarpı eksi 7 olacak. Peki burada eksi 7'nin karesinde ne yapıyorum? Hemen üs neye dokunuyor ona bakıyorum. 7'ye dokunuyor. O zaman sadece 7'yi etkileyecek. Yani eksi 7 çarpı 7. Bu eksiyi aslında eksi 1 olarak da düşünebilirsiniz. Yani şununla aynı şey olacaktır. Eksi 1 çarpı 7 çarpı 7. Buradan şu çıkarımı yapabiliriz arkadaşlar. Üs dokunduğunu etkiler diyoruz. Evet arkadaşlar, tam sayıların tam sayı kuvvetlerini incelerken pozitif ve negatif sayıların pozitif kuvvetlerini bulmayı öğrendik. Peki pozitif veya negatif herhangi bir sayının negatif kuvvetini bulmayı nasıl yapacağız? Şimdi burada 2'nin 4. kuvveti 16, kübü 8, karesi 4, birinci kuvveti 2, 1. Buradaki örüntüyü fark etmiştik. Üsler biraz azaldığında yani aşağıya doğru aslında tabanın kendisine bölüyordum sayıyı. Mesela 16 sayısı buradaki taban 2 olduğu için 2'ye bölüp 8'i buluyordum. 8'i 2'ye bölüp 4'ü buluyordum. 4'ü 2'ye bölüp 2'yi buluyordum. Yani örüntümüzün kuralı bölü 2 idi. Yani bölü tabandı. O zaman 2'nin 0. kuvveti 1 ise bölü 2 yaparak arkadaşlar 2'nin eksi 1. kuvvetini bulabilirim. O zaman 1'i 2'ye bölerek yani 1 bölü 2 olarak ifade edebilirim 2'nin eksi 1. kuvvetini. Yine aynı şekilde 2'nin eksi 2. kuvvetini de 1 bölü 2'yi 2'ye bölerek yapabilirim. Kesirlerden hatırlayacağınız üzere bir sayıyı 2'ye bölmek onu 1 bölü 2 ile çarpmakla aynı şeydi. O zaman 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den 1 bölü 4 bulacağım. Ve aynı şekilde 2'nin eksi 3. kuvvetini de 1 bölü 8 olarak bulacağım. Yine 1 bölü 2 ile çarparak yani 2'ye bölerek 1 bölü 16 bulacağım. Peki arkadaşlar burada şunu fark ettiniz mi? Bakın 2'nin kırmızıyla yapalım. 2'nin birinci kuvveti 2 iken 2'nin eksi birinci kuvveti 1 bölü 2. Şöyle yapalım.
Ve 2'nin karesi 4 iken 2'nin eksi ikinci kuvveti 1 bölü 4. Ve aynı şekilde 2'nin kübü 8 iken 2'nin eksi 3. kuvveti, yani 2'nin 3. kuvveti 8 iken 2'nin eksi 3. kuvveti 1 bölü 8 oluyor. Ve aynı şekilde 2'nin 4. kuvveti 16 iken 2'nin eksi 4. kuvveti 1 bölü 16 oluyor. O zaman buradan evet, A'nın, evet, yaptığım çıkarım şu arkadaşlar. A sıfırdan farklı olmak ve N de bir tam sayı olmak üzere A'nın negatif n'ninci kuvveti, yani n'inci kuvveti 1 bölü A'nın n'inci kuvvetine eşit oluyor arkadaşlar. Peki bir örnekle yapalım. Buradan hareketle 2'nin eksi 3. kuvvetine bakalım. Ne söyleyebilirim? O zaman 2'nin eksi 3. kuvveti 1 bölü 2'nin 3. kuvveti diyebilirim. Yani arkadaşlar kuvvetin negatif olması bize sayının payda kısmında yer alacağını söylüyor. Pozitif olması da pay kısmında yer alıp paydasının 1 olacağını söylüyor. Şimdi de karışık olarak verdiğim üslü ifadelerin değerlerini bulmaya çalışalım. Mesela 1 bölü 2'nin eksi 2. kuvveti nedir? Kuvvetin negatif olması bize neyi ifade ediyordu? Normal bulup çarpmaya göre tersini alacağız. Yani tam sayının pozitif tam sayı kuvvetini, yani artı 2. kuvveti gibi alıp bunu çarpmaya göre tersini alacağız. Ne demek istiyorum? 1 bölü 3'ün, yani 1 bölü 1 bölü 3'ün karesi. Bu o demekti değil mi arkadaşlar? 1 bölü 3'ün karesi de 1 bölü 9'dur. 1 bölü 1 bölü 9'dan şöyle 1 bölü 9 yazalım. 1 bölü 1 bölü 9'dan ters çevirip çarpıyordum. Cevabım 9 olacaktır. Peki 3 bölü 5'in eksi 5. kuvvetine bakayım şimdi de. Yine aynı şekilde 3 bölü 1 bölü yapıyorum. Çarpmaya göre tersi olduğu için 1 bölü 3 bölü 5'in 5. kuvveti diyorum. Bunu da ters çevirirsem arkadaşlar 5 bölü 3'ün 5. kuvveti diyebilirim cevaba. Ve yine eksi 3'ün, yani eksi 3'ün eksi 2. kuvveti. Hatırlayacağınız üzere neydi? Kuvvet yani üs dokunduğunu etkiliyordu. Eksi 2 neye dokunuyor arkadaşlar? 3'e dokunuyor. O zaman 3'ün eksi 2. kuvvetini bulup başına da bir eksi koyacağız. Ya da eksi 1 aynı şey. O zaman 3'ün eksi 2. kuvvetini nasıl buluyordum? 1 bölü 3'ün karesi yapıyordum. 3'ün karesinde hemen 9 olduğunu biliyorum. 9 yazayım ve başına da bir eksi atmayı unutmuyorum. Buradan geliyor.
Peki eksi 42'nin sıfırıncı kuvveti. Bildiğiniz gibi tüm tam sayıların, sıfır hariç tüm tam sayıların sıfırıncı kuvveti 1'di. Ve yine üst dokunduğunu etkiliyordu. O zaman 0 neyi etkiliyor? 42'yi etkiliyor sadece. 42 sayısını. O zaman tabii burada şöyle bir şey olmadığı sürece bunu 42 olarak alabilirsiniz. 42'nin sıfırıncı kuvveti 1'dir. Başına da şuradan gelen negatifi koyuyorum, yerleştiriyorum. Peki 1 bölü eksi 2'nin eksi 4. kuvveti. Şimdi işleri karıştırmayacağız. Tek tek yapacağız. 1 bölü. Şimdi neydi kuralımız? Üs dokunduğunu etkiliyordu. Üssümüz neye dokunuyor arkadaşlar? Paranteze dokunuyor. O zaman parantezin hepsini işleme alacağız. Ne diyebilirim burada? Eksi 2'nin eksi 4. kuvveti için şöyle yapıyorduk. Çarpmaya göre tersi 1 bölü eksi 2'nin 4. kuvvetini alacaktım. Bu da ters çevrilip bölüm durumundayken ters çevrilip çarpıldığı için cevabım aslında eksi 2'nin 4. kuvvetine eşit olacak. Peki eksi 2'nin 4. kuvveti nedir? Yine kuralımızı hatırlayalım. Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif olduğu için cevabımız, yani üslü ifadenin sonucu pozitif olacak. 2'nin 4. kuvvetini alacağım değeri içinde. 2'nin 4. kuvveti 16 olduğu için pozitif 16 ya da artı 16 diyebiliriz arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.